Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içerisinde sizlerle beraber kripto para sektöründe günün öne çıkan haberlerini ve teknik grafiklerini inceleyeceğiz dostlar. Çok çok önemli haberlerimiz var, bolca haberlerimiz var. Videoyu sonuna kadar izlemeniz tavsiyemdir. İçeriye geçmeden önce hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Henüz beni takip etmiyorsanız abone ol tuşuna basıp bildirimleri açarak günlük videolarımdan hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. Dünden bugüne Bitcoin ciddi bir yükseliş sergiliyor arkadaşlar. Birkaç gündür hatta böyle bir düzeltme yapabiliriz ve yirmi bin doların üzerinde bir fiyat görüyoruz. Şu an yaklaşık yirmi bin beş yüz dolar seviyelerinde seyreden bir Bitcoin var. Birazdan teknik olarak bunu inceleyeceğiz. Bakıldığı üzere arkadaşlar özellikle türev piyasalarda kaldıraçlı veya vadeli olarak bakabilirsiniz. Bu piyasalarda short pozisyon açan arkadaşlarımız, insanlar, kurumsallar ciddi tasfiyelere uğradı. Yani ciddi miktarlar, üç milyonların üzerinde rakamlar konuşuluyor. Mesela O K X'te bir hesap vardı. Buradaki hesapta bir Ethereum işlemindeki short pozisyonda üç milyon doların üzerindeki bir fiyatın likidite olduğunu gördük arkadaşlar. Şimdi burada söylemek istediğim şey esasen şu. Tekniğine gireceğim biraz sonra ama bu tarz dönemlerde stopsuz işlem yapmanızı tavsiye etmiyorum. Bana birçok yazan arkadaşım da oldu. Yani short pozisyonlarda ciddi canımız yandı vesaire diye. Kesinlikle stopsuz işlemlere girmeyin arkadaşlar. Girecekseniz de portföyünüzü düzgün bir şekilde bölerek bir önceki videomda anlattığım şekillerde işlemlere giriniz. Konuyla ilgili başka sorusu olan arkadaşlarım varsa bana yorumlar kısmından yazabilirler. İkinci haberimiz Twitter'ın kurucusu Jack Dorsey tarafından geliyor. Bildiğiniz gibi Twitter'dan ayrılıp Block adlı bir şirkete geçti. Arkadaşlar bu şirketi özellikle büyütme gayreti içerisinde şu an. Bu haberimizin önemi de aslında kripto paralarda Bitcoin madenciliği ile ilgili şirketin geliştirmelere başladığını ve yeni isimleri, daha doğrusu volümlü isimleri bu sektör tarafına kaydırmaya başladığını görmemiz. Son günlerde, son aylarda diyelim, Bitcoin madenciliği tarafında özellikle çok verimsiz bir dönem geçirdik arkadaşlar. Yani çok fazla ciddi paralar kazanamadı Bitcoin madencileri. Fakat Jack Dorsey'in önderliğindeki Block şirketi Bitcoin madenciliğine yatırım yapıyor. Yani burada daha fazla işlemler yapılacağının sinyallerini veriyor işe alımlarla beraber. Bu da aslında bizlere önümüzdeki süreçlerde, önümüzdeki dönemlerde Bitcoin madenciliğinin daha karlı hale gelebileceğini anlatır arkadaşlar. Bazı sinyalleri aslında buradan alabiliyoruz. Demek ki belli şeylerin hazırlıkları yapılıyor yorumunu yapıp bir soru işareti bırakmış olalım. Yine bakınız bir önceki habere benzer, daha doğrusu gittiği yere benzer bir haber. B N B Chain'in büyümeye teşvik programı ile ilgili bir program açıkladığını görüyoruz arkadaşlar. Burada özellikle daha fazla kullanıcıyı bünyeye çekebilmek adına bu teşvik programını aktardıklarını, devreye aldıklarını söyleyebiliriz. Yani bir şeylerin hazırlığı yapılıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Buradaki haberde de neler olabileceğini izleyip göreceğiz. Yine Binance tarafından bir haber dostlar. Konuyla ilgili aslında daha önceden de buna benzer bir haber vardı. Fakat yine aktarmış olalım. Binance'in kendine ait bir stable coin'i var, bildiğiniz gibi B U S D diye bilinen. Bunu karşıda U S D T ile rakip olarak gösteriyorlar. Aslında Binance'in de gözüne kestirdiğini görmekteyiz. B U S D'nin kullanımını artırmaya amaçlayan adımları daha da artırmaya başladığını görüyoruz Binance tarafının arkadaşlar. Önümüzdeki süreçlerde U S D T'ye bir pranga vurabilir veya borsadan dışarıya doğru ittirme hamlesinde bulunabilir Binance tarafı. Bu bakımdan ne yapılabilir arkadaşlar? Zaten stable coin'leri de bölünmesi gerektiğini daha önceden ifade etmiştim. Belli bir portföyünüz varsa, özellikle stable coin tuttuğunuz, belli bir miktarı Tether, belli bir miktarını da B U S D şeklinde ayırabilirsiniz. Bu sizi hem riskten koruyacaktır hem de Binance tarafına B U S D'ye birazcık daha ilerleyen aşamalarda olacak şey çünkü belli, alışmanıza sebebiyet verecektir. Singapur Merkez Bankası'ndan kripto paralar ile ilgili bir karar var dostlar. Burada stablecoin kuralları ile ilgili belli önerilerin verildiğini görmekteyiz. Daha çok bu Luna tarafında, Terra Labs tarafında yaşanan ve işte Three Arrows Capital gibi şirketlerin çökmesiyle yaşanan sorunları dile getiriyorlar ve bunların önüne geçebilmek adına stable coinler ile ilgili, yani sabit paralar ile ilgili belli düzenlemeleri yapmak istiyorlar. Bu işin iyi tarafı gibi gözüküyor arkadaşlar, fakat bir kısmı daha var. Burada özellikle kullanıcıların stake etme ve paralarını vadeye yatırmanın da önüne geçebilecek adımlar atıldığını görüyoruz. Bu biraz daha işin sıkıntılı tarafı olarak gözüküyor. Singapur tarafında bilmemiz gereken önemli haberlerden bir tanesiydi. Evet, Cardano'nun birkaç haftadır böyle ciddi yükselişler sergilediğini görmekteyiz arkadaşlar. Özellikle burada Cardano'nun kurucusundan gelen önümüzdeki haftalarda, daha doğrusu Kasım ayında özel bir şey geliyor tweet'i çok etkili olmuştu. Kıymetli dostlar, bunun yanında Fed'in faiz artırımlarındaki yumuşamanın gelebileceğinin piyasalara entegre edilmesinden kaynaklı burada Cardano'nun adının yükselişini seyrediyoruz. Tabii ki özellikle kurucusundan gelen bu açıklamadan kaynaklı da yukarıya yönlü bir ivmelenme geldi arkadaşlar. Bunu teknik olarak biraz sonra inceleyeceğiz. Sıradaki haberimiz Ripple tarafından geliyor. Wall Street istasyonunda Ripple'ın reklamlarının yayınlandığını görmekteyiz dostlar. Bu da yine iyiye işaret durumlardan bir tanesidir. Avama ve kurumsallara özellikle bu şekilde reklamların Ripple tarafından yapılması oldukça önem arz ediyor. Çünkü tabana ve şirketlere yayılmış oluyorsunuz. Ripple bu işleri yapmaya devam ettiği sürece yine top seviyelerde olmaya devam edecektir diye düşünüyoruz. Yine Ripple ve X R P ile ilgili devamında bir haberimiz arkadaşlar. Son yirmi dört saatte volümlü cüzdanların, yani balina cüzdanlar diye takip ettiğimiz X R P cüzdanlarının yüz milyondan fazla X R P token aldıklarını görüyoruz arkadaşlar.
Belli başlı verilere baktığımız zaman bu da yine olası bazı şeylere hazırlığı bizlere gösteriyor olabilir. Özellikle dediğim gibi mahkeme tarafından bir beklenti içerisindeyiz. Ripple C E O'su her ne kadar ilk altı ay içerisinde dese de ben bunun ilk üç dört ay içerisinde sonuçlanabileceğini düşünüyorum tabii ki Ripple S E C davasının. Bunu da izleyip göreceğiz. Bu balina hareketlerini de kesinlikle unutmayın, not alın. Çok önemli bir haber de İngiltere tarafından geldi. Bildiğiniz gibi başbakanın değişmesiyle beraber kripto paralara birazcık daha böyle pozitif rüzgarlar esmeye devam ediyor İngiltere tarafından arkadaşlar. Baktığımız zaman önceki gün finansal hizmetler ve piyasalar yasasının geçtiğini görüyoruz. Burada kripto paraların da diğer finansal hizmetler ve piyasalar gibi değerlendirileceğini görmekteyiz arkadaşlar. Başkanın yapmış olduğu, İngiltere Şehir Bakanı yapmış olduğu açıklamalara baktığımız zaman esas olarak kripto para birimlerinin diğer finansal varlık türleri gibi muamele edilmesinden kaynaklı bu kapsama alındığını söylemiyor. Daha çok ilerleyen aşamalarda ülke hazinesinin kripto sektörüyle ilgili gelişmelerine hızlı bir şekilde müdahale edilebilmesi açısından bu yasa tasarısının geçtiğini söylüyor arkadaşlar. Çok böyle nötr bir haber diyebiliriz aslında. Ne pozitif ne negatif. Tamamen ilerleyen süreçlerde nasıl bir karar alacakları bu durumun gidişatını bizlere gösterecektir. Avrupa Birliği Blockchain Forumu'ndan I O T A'ya bir ödül verildiğini görmekteyiz. Burada özellikle nesnelerin interneti olarak ön plana çıkarmış vaziyetteler. I O T A bildiğiniz gibi top projelerden bir tanesidir arkadaşlar. İlgilenenler için birazdan zaten teknik grafiğini de inceleyeceğim. Bu haberle beraber birazcık daha alevlenebileceğini düşünüyorum. Takip edilesi bir haberdir diyelim. Peki yine çok çok önemli bir haber önümüzde Bitcoin ile ilgili. Tabii ki microstrategy ile harmanlayacağız bunu. Yarın MicroStrategy'nin iki bin yirmi iki yılı üçüncü çeyrek mali raporları kamuoyuna açıklanacak arkadaşlar. Burada özellikle Bitcoin ile ilgili durumlara bakacağız bu rapor içerisinde ve Bitcoin'i ve kripto paraları kesinlikle etkileyecek bir haber olacaktır. Volatilite yaşayabiliriz arkadaşlar. Bu bakımdan takip etmemiz gerekiyor MicroStrategy'nin mali raporlarını. Özellikle Türkiye saatiyle yirmi üç sıfır sıfır ile yirmi üç on arasında açıklanacağını söylememiz mümkündür. Takip ediniz. Özellikle vadeli işlemlerde pozisyon alan arkadaşlarımızı uyarmış olalım. Avustralya tarafından bir haberimiz var. Salı günü yayınlanan iki bin yirmi iki yılı bütçesinde kripto para birimlerinin yabancı para birimleri yerine varlık sınıfı olarak vergilendirilmeye devam edeceğini açıkladılar arkadaşlar. Bu özellikle ne için önemli? Tabii ki vergi tarafı birazcık can sıkıcı olsa da vergi vermek iyidir. Kazançlardan vergi vermek her zaman pozitiftir. Bunun yanında kripto paranın bütçede ilk kez tanınması ve kripto para birimlerinin kesinlikle gelecekteki finans sisteminin bir bileşeni olduğunun yaygın olarak tanınması için bir simge olarak karşımıza çıkıyor. Aslında bu vergilendirme durumu arkadaşlar. Yani aslında uzun soluklu baktığımızda pozitif bir haber olarak da karşımıza çıkacaktır. Aptos tarafından bir haber var. Sıkı takip edenler olduğunu biliyorum arkadaşlar. Aptos'un PancakeSwap'la anlaşmaya vardığını ve bu D E X platformunda da işlemlere açılacağını belli Paritelerde arkadaşlar söylemiş olalım. Yine bu da özellikle kullanım alanının genişlemesinden kaynaklı Aptos'a pozitif olarak yansıyacak unsurlardan bir tanesidir. Son olarak Algorand'dan bahsetmek istiyorum. Dünya Kupası'nın yaklaşmasıyla beraber Algorand'da belli başlı sıçramalar görme ihtimalimiz var. Neden? Çünkü arkadaşlar Algo FIFA ile bir ortaklık kurdu ve burada Dünya Kupası'nda sponsor olarak karşımıza çıkacaktır. Bununla beraber de muhtemelen arkadaşlar kullanımı artacağı için, yani reklamlardan kaynaklı göze çok daha fazla batacak. Bu sebepten de hacim artacak ve hacimle beraber de fiyatın yukarıya doğru gitme ihtimalini görebiliriz. Kısa vadeli işlem yapan arkadaşlarımız kendi kararlarıyla tabii ki Algorand'ı değerlendirebilir. Piyasanın genel gidişatını da göz önünde bulundurarak diyelim. Evet, bu videomuzun içerisinde sizlere anlatacağım Web üç projesi arkadaşlar E P üç. Aslında bu projeyle ilgili çok daha detaylı bir videoyu sizlere daha önceden paylaştım. Fakat Web üç başlığı altında bununla ilgili bir paylaşım olmadığı için o zaman Web üçü çok fazla ön plana çıkarmamıştık. Fakat gerçekten Web üç projelerini araştırdığımız zaman ve böyle birazcık daha hacmi, volümü az Web üçlere baktığımız zaman E P üç en çok ön plana çıkan projelerden bir tanesi. Konuyla ilgili, projeyle ilgili daha detaylı bilgi isteyenler aşağıda açıklamalara bırakacağım veya yukarıdaki çıkan biletten arkadaşlar tıklayarak o videoya hızlı bir şekilde gidebilir. Bunu söyleyeyim. Şimdi hızlı bir şekilde E P üçün ne olduğunu hatırlayacak olursak arkadaşlar, Ethereum tabanlı bir Oracle projesi. Özellikle baktığımız zaman hacimlerinin doksan beş milyon dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Yani rakiplerine bakacak olursak gerçekten makul sayılabilir. Rakibi, en büyük rakibi Chainlink arkadaşlar. Aynı şekilde bu da bir Oracle projesi ve bunun hacmi neredeyse dört milyar dolar, üç buçuk dört milyar dolar seviyelerinde, yani ciddi arada rakamlar bulunuyor. Tabii ki aynı şekilde olacak diye bir durum söz konusu değil. Fakat bir fidan dedik arkadaşlar, bunun büyümesi veya ekip çalışması da kuruması söz konusu olacaktır. Burada bekleyeceksiniz, sabır ve sebat ederek sepet mantığıyla ilerlemeniz mümkün olacaktır. Tabii ki şu an bunu alın veya satın diye kesinlikle anlatmıyorum. Sadece Web üç sıfır projelerini yakinen tanıyalım diye E P üç ile, E P üç ile buraya başlamak istedim arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi E P üçü seçmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi tabii ki Oracle Web üç sıfır arkadaşlar. Fakat burada yatırımcılarının çok fazla ön plana çıkmasından kaynaklı. Etiketler kısmında baktığınız zaman CoinFund, D C G Portfolio, bununla beraber Placeholders Ventures, Pantera Capital gibi bir sürü yatırımcısının olduğunu söyleyeceğim. Burada özellikle D C G Portfolio'nun ön plana çıktığını, yani Digital Currency Group arkadaşlar açılımı ön plana çıktığını söyleyeceğim. Neden? Çünkü bu hem kendi başına bir balina hem de arkadaşlar ortaklarına baktığımız zaman gerçekten böyle harika ortakları var diyebiliriz. Genesis, Coindesk, bunları zaten söylemiyorum bile. Yan tarafa geçiyoruz. Grayscale.
Grayscale bildiğiniz gibi top yatırımcılardan bir tanesi kripto para sektöründe, blockchain sektöründe ve kendileri Digital Currency Group olarak Grayscale ile ortaklık durumundalar. İşbirliği durumundalar arkadaşlar. İşte bu sebepten dolayı E P I'nin destekçileri arasında da Digital Currency Group olduğu için ben sağlıklı destekçileri olduğunu ve bu projenin bu destekçiler aynı şekilde desteklemeye devam ederse iyi yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Pozitif taraflarının en büyüklerinden bir tanesi bana kalırsa bu arkadaşlar. Tabii ki tokenomics kısmı vesaire white paper çok önemli. Bunlara da hızlı bir şekilde aktarmak istiyorum. Özellikle hiç bilmeyenler için şunu söyleyeyim. E P üçün tokenomics'i yani token sayıları arkadaşlar her hafta artıyor. Yani her hafta yeni tokenler basılıyor. Burada gördüğünüz gibi şu an toplam arzının yüz on dört milyon seviyelerinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. yüz on dört milyon. İlk çıktığı tarihte buradaki toplam arz yüz milyon adetti. Maksimum arzın yazması, yazmamasının sebebi maksimumda ne kadar olacağı belli değil. Bunun mantığı nedir peki baktığımız zaman arkadaşlar? Teknik grafiğine girdiğimiz zaman, daha doğrusu teknik makalesine girdiğimiz zaman burada diyor ki ilk beş yıla kadar belli oranda, bakın şuradaki belli oranda artışlar sağlanacak. Her hafta token basılacak. beşinci yıldan sonra da yıllık yüzde sıfır iki nokta beş şeklinde artışlar gerçekleşecek yorumu yapılmış. Yani beşinci yıldan sonra sabit bir enflasyonla ilerleyeceği söylenmiş. Şu an iki yıl geçmiş aradan hemen hemen arkadaşlar. Bununla ilgili ben sizin için araştırma yaptım. iki yıl geçmiş ve yüz milyonun üzerine ne kadar koyulmuş? on dört milyon koyulmuş ve totalde doksan sekiz hafta geçmiş. on dört milyon yaklaşık token basılmış. on dört on beş milyon ve bu iki yıl içerisinde olmuş. Bana kalırsa token arzını ve fiyatı çok fazla etkileyecek unsurlardan bir tanesi değildir. Çünkü yavaş yavaş basılıyor. Basılma miktarları günden güne azalıyor arkadaşlar. İşte bu sebepten kaynaklı. Zaten üçüncü yıla bakınız. ikinciden sonra dördüncü yıl ve beşinci yıla beraber çok daha az miktarlarda tokenler basılacak ve beşinci yıldan sonra bu çok daha azalacaktır diye düşünüyorum. Bu arada toplam tokenlerin, bakınız şuradaki token miktarının neredeyse altmış yetmişine yakını iki cüzdanda bulunuyor. Bunlar da muhtemelen kendi stake havuzları ve ekip içerisinde bulunuyordur diye düşünüyorum. Tabii ki her projede yüksek riskler vardır, özellikle kripto para sektöründe. Bu bakımdan arkadaşlar sepet mantığıyla ilerlemek lazım. E P üçün çok yükseleceğinin bir garantisi yok ama çok yükselme ihtimali var. Yükselirse de iyi yerlere gelme ihtimali söz konusu. Bakınız rakibini gösterdim. Yani o detaylı videoyu da izledikten sonra E P üçün aslında önemini çok daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Farklı olarak arkadaşlar burada Medium'dan takip edebilirsiniz şu ismi. Burada birçok paylaşım yapılıyor. Özellikle En son olarak AirNode V sıfır nokta sekizi yayınlamış durumdalar. Sürümle ilgili şu an sıfır dokuz, sonrasında sıfır on ve on biri planladıklarını açıklıyorlar. Yani sürekli bir geliştirme üze-, üzerindeler. Çekirdek teknik raporla alakalı ekibinin raporuyla ilgili diyelim arkadaşlar. Bunu da mutlaka takip ediniz. Onun haricinde bir ekosistem entegrasyon platformları da var kendilerinin. Chain A P I diye. Henüz çok fazla palazlanmış değil ama ilerleyen dönemlerde ön plana çıkabilecek potansiyelde olduğunu da bunda görüyorum. Arkadaşlar takip edelim A P I üçü, bakalım ne gibi durumlarla bizleri karşı karşıya bırakacak. Bakınız tekrar hatırlatıyorum. Benim şu an yaptığım A P üç ile ilgili tamamen bir araştırma. Projeyi tanıyoruz arkadaşlar. A P üç bu, bunu vaat ediyor. Ben kesinlikle alın satın demiyorum. Tabii ki bu herkesin kendi kararıdır. Herkes kendi kararını verir. Ona göre işlemini yapar veya yapmaz. Sonrasında proje düşer batar. Bu herkesin kendisini bağlar arkadaşlar. Ama ben Web üç projelerini tanıtacağım diye sizlere söz verdim. Ve bu şekilde ilk olarak A P üçte başladım. Geri kalan sizlerin kanaatinde, sizlerin takdirindedir kıymetli dostlar. Peki arkadaşlar, şimdi Bitcoin'in grafiği ile devam ediyorum. Bitcoin'in grafiğine baktığımız zaman yatayda direnç dediğimiz yirmi bin beş yüz dolar seviyelerinden bir red yediğini görüyoruz. Şu an dört H'ta yukarıya doğru bir iğne atmış olsa da henüz günlük kapanış olmadığı için bunun hala altındayız yorumunu yapabiliriz. yirmi bin beş yüzlerin üzerinde bir kapanış gerçekleşirse arkadaşlar yirmi bin dokuz yüz ve ardından yirmi bir bin sekiz yüz dolarlara doğru bir baş kaldırma operasyonu gelebilir. Fakat uzun soluklu, yani bu Ağustos ayından gelen range içerisinden hala çıkamadık. Yani yukarıya doğru bir short patlatma, short squeeze dediğimiz işlemler gerçekleşti. Henüz bir teyit almış değiliz. Tamam, R S I falan da şişti. Bunun haricinde arkadaşlar bakın R S I ikili tepede yapmış. Aşağı tekrar dönme sinyalleri de veriyor olabilir. Yani acele etmiyoruz. Günlük kapanışlardan sonra özellikle aylık kapanışı da bekleyeceğiz. Aylık kapanış gerçekleştikten sonra dört beş gün sonra özellikle yirmi bin beş yüzlerin üzerinde olursa Bitcoin, o zaman çok daha pozitif bir şekilde bakacağız arkadaşlar. Ve Fed'in faiz artırımının da yaklaştığını söyleyelim. Bu konuyla ilgili de ekstra söylemlerimi daha sonraki videolarımda dile getireceğim. Ethereum Bitcoin'e göre birazcık daha pozitif ayrıştı ve dirence doğru ilerledi arkadaşlar. Düşen trendin direnç bölgelerinde bulunuyor şu an. bin beş yüz dolar seviyeleri. Bakınız düşen trend ne zamandan beri geliyor? Özellikle Kasım ayından, Kasım iki bin yirmi birden gelen bir trendin direnç bölgesine yığıldı kaldı şu an için Ethereum kıymetli arkadaşlar. Bu bölgenin geçilmesiyle beraber yukarıda bin yedi yüzün direnç olarak çalışabileceğini söylemem lazım. Tabii ki geçilmesi durumunda bunu söylüyoruz. Geçilirse şöyle bir hareketle karşı karşıya kalabiliriz dostlar. Fakat henüz trendi geçebilmiş değiliz. Bu bakımdan çok da pozitif bir yorum yapamıyoruz. Burada bir çanağa benzer görüntü mükemmel. Bu bakımdan günlükte bin beş yüz dolarların üzerinde kalması harika olacak Ethereum'un teknik grafiği için. Buradan sonraki hedefimiz bin yedi yüz dolardır. bin beş yüz dolarların altında kalması durumunda stop işlemlerinin uygulanması gerektiğini düşünüyorum günlükte Ethereum'un. X R P'ye baktığımız zaman çok aman aman değişiklikler yok arkadaşlar. Fakat peyderpey cüzdanların doldurulduğunu tekrardan hatırlatmak isterim. Kısa vadeli sıfır kırk beş desteğimiz bulunuyor arkadaşlar. Özellikle sıfır elli birlerin kırılımıyla beraber sıfır altmış bir seviyelerinin hedef haline gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü majördeki düşen trendimiz artık kırılmış vaziyette. X R P tarafından, Ripple tarafının mahkemesinden özellikle bazı pozitif haberler bekliyoruz. Bu Hinman dosyalarının teslim edilmesiyle beraber ben farklı senaryoların içerisine girilebileceğini düşünüyorum. Kanaatim bu şekildedir. Cardano veya A D A projesine geldiğimiz zaman iyi bir yükseliş görüyoruz dedik yaklaşık bir haftadır ve şu an bir direnç lokasyonunda bulunduğumuzda söyleyebiliriz. Yani yaklaşık sıfır kırk üç sıfır kırk iki seviyelerinde bir direnç var. Bakınız daha önce bu bölge sert bir breaker bölge olarak çalışmış. Yani altına kırdıktan sonra ciddi bir düşüş yaşamışız ve sonra tekrar yukarıda bu direnci denemişiz. Fakat sıfır kırk ikilerde kalmış. Ada'nın performansı ilerleyecektir. Yani düşündüğüm performansın ilerleyeceğini düşündüğüm projelerden bir tanesidir. Fakat teknik olarak arkadaşlar geçilmesi gereken bazı konumlar var. Baktığınızda hem yatayda hem de bakınız buradaki trend bazlı direnç bölgesinin çalıştığını görüyorum. Yani sıfır kırk ikilerin geçilmesiyle beraber esas yükselişleri görebiliriz. sıfır altmış iki sıfır altmış üçlere kadar ada gidebilir arkadaşlar. Fakat şu an bir alım bölgesinde değil, çünkü direnç bölgesindeyiz, satış bölgesindeyiz. Esasen trend geçilir, direnç yukarıya doğru kırılırsa sonrasına bakacağız arkadaşlar. Fakat dediğim gibi tekrar uyarımı yapayım, alım bölgesinde şu an ada bulunmuyor. Peki çok anlattık. E P üçe şimdi geliyorum arkadaşlar. E P üçü teknik olarak bir inceleyelim. Baktığımız zaman majörde bir seksen dörtlerin altı birazcık sıkıntılı gibi duruyor. Fakat bunun altında da bir otuz sekiz seviyelerinde güçlü alım bölgeleri var. Yani iki tane arada lokasyonda kalmış vaziyette. İkili dibe benzer bir yapısıyla beraber buradan yukarıya doğru iki ellilere kadar vurma ihtimalinin olduğunu da söylemem mümkündür arkadaşlar. E P I'de aslında şu şekilde bakmak lazım. Sadece E P I değil, E P I'ye benzer küçük projelerde, henüz küçük projelerde bunları bir fidan olarak görün arkadaşlar. Yani sepet yapıyorsunuz fidanları. Hepsini toprağa tek tek mesela üç tane beş tane dikiyorsunuz. Bazıları kuruyacak, tutmayacak, bazıları yeşerecek, koca ağaç olacak arkadaşlar. Bu bakımdan teknik grafiklerle çok fazla ilerlemek bu projelerde mümkün değil. Çünkü komüniteleri, projeleri, ekipleri arkasındaki anlattığımız gibi yatırımcıları güçlü bir şekilde destek olmaya devam ederlerse bu projeler çok kat ve kat yukarıya gidecektir. Bu bakımdan sabırlı, kademeli ve sepet mantığıyla bu projelerde ilerlemek çok daha mantıklı olacaktır. Peki I O T A projesine geldik. I O T A şu an majörde bir destek bölgesinde. Bakın şu alan güçlü olarak Alım yapılmış bir alan yaklaşık sıfır nokta yirmi dört dolar bantları arkadaşlar, bu bakımdan önemli olabilir. R S I'da böyle baktığınızda şöyle bir pozitif uyumsuzluğa benzer bir görüntü var. Bu da yakında buradan yukarıya doğru bir hareket gelebileceğini bizlere söyler. Bu hareketin nerelere kadar olabileceği söylenebilir. Yukarıda yaklaşık sıfır nokta otuz bantlarına doğru bir hareket gelme ihtimali söz konusu. Pek tabii sıfır yirmi dörtlerin altında stoplar yerleştirerek bu işlemleri düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Fakat Almanya tarafından gelen haberle beraber, yani bu tarz projeler yine söylediğim gibi uzun vadeli ve kademeli bir şekilde alımlarla düşünülmesi gereken projelerdir. sıfır yirmi dördün altına kırılım sıfır on dokuz ve sırasıyla sıfır on beş seviyelerini getirebilir. Kademeli alımlar için bu seviyelerin sıradaki kademeler olduğunu da söylememiz mümkündür. Algo projesinde de bakınız yatayda sürünceme devam ediyor arkadaşlar. Burada şöyle bir alan oluşturmuş ve bu alan veya range diyebileceğimiz bölgede toparlanmaya devam ediyor. Destek seviyesinden biraz uzaklaşmış. sıfır yirmi sekiz seviyeleri güçlü bir alım bölgesi. Bunu söyleyeyim. Buraya gelirse alım düşünülebilir bence altındaki stoplamak şartıyla. Fakat range'in ortasında olduğumuz için şu an çok fazla, e, alım düşünülmesi, e, kısa vadeli de olsa negatif olacaktır dostlar. Burada kademenin üstüne çıkmasıyla beraber, yani sıfır kırk ikilerin üzerinde günlük kapanışlar görmemizle beraber hızlı bir şekilde yukarıdaki alana doğru hareketlenme görebiliriz. Bu da sıfır yetmişlerin gelebileceğini bizlere söyler arkadaşlar. Fakat yatayda şu an balinalar tarafından toplanan bir görüntüsü olduğunu söylemem lazım Algorand projesinin. Peki arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.